En büyük Koyri! En büyük İmzaladım üstüne. var Al bakalım. <gülüyor> Abi, <gülüyor> <İspektrağı> paylaş. <Sen> <gülüyor> <taklisiyorsan>. <gülüyor> Başka yolu yok. Hadi bakalım kolay gelsin gençler. Evet hayırlı günler diyorum. Bugün güne spor okullarımızdaki çocuklarımızla birlikte başladık. Koca Sinan Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğümüzün yaz spor okullarındaki yapmış olduğu faaliyetlerle sizlerle bir aradayız. Farklı 14 noktada basketbol, voleybol, futbol gibi değişik branşlarda çocuklarımızı sporla buluşturuyoruz. Aynı zamanda bunun yanında sosyalleşmelerini, sosyal becerilerini artıracak eğitimleri de sporla birlikte çocuklarımıza vermeye çalışıyoruz. Bütün gayretimiz çocuklarımızın yaz, yazın tatil zamanında güzel bir ortamda vakitlerini değerlendirmelerini sağlayabilmek. Bunun için de spor işleri müdürlüğümüzde çalışan arkadaşlarımız, eğitmenlerimiz hepsi bir arada çocuklarımızla ciddi manada ilgileniyorlar. Ailelerinin bizlere olan emanetine biz de en iyi şekilde sahip çıkıyoruz. En küçük kim burada? Yavuz. Bir arkada var ya. Gel gel. Yavuz çok Sen kaç yaşındasın? Beş buçuk yıl. Sen de okula gitmiyorsun yani. Buranın en küçüğü sen misin? <gülüyor> <gülüyor> en büyüğü kim? Mehmet evet. Mehmet 14. Sizsiniz. 14. Sizin içinizde. Ben 2015. Ben de. Ben. Kaç yaşındasın? Ben 13'e girdim. Ben 14'e girdim. 13'e girdim. 12. Evet, 12. Evet, 12. Evet. Sen sayın ne diyor? En küçük ve sahadaki şu andaki en büyük. Oğuz Alp sen de Oha ya. giyiyorsun şimdi değil mi? Evet. Al bakalım evet. hadi oğlum, bakalım. Oğlum bulduk. Sağ olun. Kızların olduğu belli. Ha, çok şenlikli burası. Hocam erkeklerden Evet, onu, ben de onu söylüyorum zaten. Erkeklerden farklı şeysi var. Bir tarafı var buranın. Kızlar çok şenlikli. Evet, kaç kızlar da hangi takımı tutuyor? Kayseri sporlu yok mu? Kayseri sporlu benim. Bir tane mi? Ben de Hocam ben de var günler de kullanın. Belediye başkanı teşekkürler. İyi günler de kullanın. Çok teşekkür ederim. Aferin size. Şey, kaç yaştan itibaren alıyoruz biz? Kaç bir yaştan itibaren. Bir de şu abine el salla. Niye el sallıyordun kameraya?